Evet efendim, Hafif Tatlar'da sizlerle birlikteyiz. Bugün bulgur salatası yapacağız. Eğer gerginliğiniz varsa, sinirliliğiniz varsa ve kendinize hakim olmakta zorluk yaşıyorsanız özellikle B grubu yönünden, vitamin yönünden zengin olan bulguru sizlere tavsiye ediyoruz. Bugün bulgur salatası yapacağız. Nasıl yapalım diye eğer öğrenmek isterseniz bulgurumuzu biz ilk önce haşladık bir bardak suda ve daha sonrasında haşladıktan sonra içerisine şimdi salatamızın malzemelerini ilave edeceğiz. Ben ilk önce salatalığımızı almak istiyorum. Bir tane salatalık kullanacağım. Kabuklarını soymuyorum ben, kaybımız olmasın diye. Bulgurumuzu ilave edeceğiz. Bulgur yoğunluğunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben biraz daha bulguru çok seviyorum. Evet, limonumuzu, zeytinyağımızı, evet, ve bir çay kaşığı yardımıyla biraz karabiber, biraz tuz, evet, biraz kimyon, bir tane de sarımsağımız vardı. Bir sarımsağımızı da ilave ediyoruz. Ve ilk önce sosumuzu ayrı bir kapta karıştırdıktan sonrasında salatamızı ilave edeceğiz. İlave ediyoruz. Evet, gayet güzel görünüyor. Eğer sinirli olan arkadaşlarımız varsa ya da sizler kendiniz sinirliyseniz ne yapabilirsiniz efendim? Bu tarifi muhakkak uygulamanızı istiyorum. Evet efendim. Bulgur salatamız gayet güzel bir şekilde hazır. Afiyet olsun diyoruz.